Başarı, fırsatları değerlendirenlerin ödülüdür. Şahinler Holding, başarıyı hedefleyenler için her ayrıntısı düşünülmüş mükemmel bir fırsat sunuyor. Avrupa Serbest Bölgesi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında faaliyete geçen, resmi açılışı ise iki bin üç yılında yapılan Avrupa Serbest Bölgesi iki milyon metrekarelik alanda büyümesini sürdürüyor. Türkiye'nin en büyük özel sektör sanayi projelerinden biri olan Avrupa Serbest Bölgesi, Trakya'da bir teknokent, sanayi ve ticaret bölgesi olarak yatırımcılarına hizmet sunmaya devam ediyor. Arsalar, depolar, ofisler, üretim alanları. beş binden fazla kişinin istihdam edildiği bölgede iki yüzün üzerinde şirket faaliyet gösteriyor. Yapılan yatırımlar sayesinde yıllık iki milyar dolar ticaret hacmini aşan Avrupa Serbest Bölgesi, yerli ve yabancı şirketlere cazip fırsat ve avantajlar sunuyor.
Foxconn'un yatırım için Avrupa Serbest Bölge'yi tercih etmesindeki önemli faktörlerden bir tanesi de süratli ve hızlı çözüm üretilmesi oldu.
İkincisi ise Avrupa Serbest Bölgesi'nin işletme olarak kendisinin sunduğu altyapı ve hizmetlerden dolayı yatırım ve işletme maliyetlerimizin önemli ölçüde düşük tutulabilmesinin başarılmasıdır.
Üretim yapan şirketlere gelir veya kurumlar vergisinden yüzde yüz muafiyet. İzne tabi olmadan Türkiye veya yurt dışına kar transferi. İhracat yoğun çalışan üretim şirketleri için maaşlar üzerindeki gelir vergisinden muafiyet. Gümrük vergilerinden muafiyet. Muhasebe kayıtlarının döviz cinsinden tutularak yatırımcıların kur farklarından korunması. Yerli yabancı şirket ayrımı olmaksızın emlak ve alım-satım vergisinden muaf tam mülkiyet hakkı. Yatırımcılara en ekonomik şartlarla kullanıma hazır altyapı. Tek merkezden çözülen faaliyet ruhsatı, inşaat izinleri, yabancı personel çalışma izinleri, ikinci el makine alım işlemleri.
Doğalgaz altyapısıyla, elektrik şebekeleri altyapısıyla bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak altyapıya sahip bir bölge olduğu için Avrupa Serbest Bölgesi'ni tercih ettik.
Bunun yanı sıra Avrupa Serbest Bölgesi'nde üretilmiş olan malzemelerin Avrupa'daki serbest dolaşımı, tamamı yabancı yatırıma izin vermesi, çeşitli vergi avantajları, kullanılmış malzemelerin veya makinelerin alınabilmesi ve kullanılabilmesi, yabancı para birimleriyle transferlere izin verilmesi gibi özellikler sayılabilir.
Uh, in terms of financial benefits, we have uh, tax benefits uh, here, which help us uh, in our financial performance.
Avrupa Serbest Bölgesi, Avrupa Birliği sınırlarına sadece yüz yirmi beş kilometre mesafededir. Avrasya'nın en önemli ekonomi merkezi İstanbul'a yakınlığıyla T E M otoyolu, havalimanları, gümrük kapıları, limanlar ve demiryollarının kesiştiği stratejik bir konumdadır.
Çorlu being uh, very close to the European borders, and that helps us because we have large amount of our shipments directly by road to Europe. We also have advantage uh, which is offered by A S B and Çorlu in terms of uh, seaports and airports being close to our facilities.
Avrupa'ya en yakın olan serbest bölgedir ve bütün ulaşım ağlarına çok kolay ulaşılabilmektedir.
Büyük şehire yakın olması, İstanbul'a yüz kilometre gibi bir mesafede olması bizim buraya tercih etmemizin ikinci bir sebebiydi.
Avrupa Serbest Bölgesi sağladığı tüm bu fırsat ve avantajlarla aralarında dünya devlerinin de bulunduğu birçok şirketin Türkiye'deki üretim ve ticaret üssü olmuştur.
Flextronics Global Services, Flextronics grubunun dünya üzerinde hizmet veren dört grubundan bir tanesi.
Polyplex is one of the fourth largest uh, polyester film manufacturer companies in the world. We are based in India, Thailand, Turkey and U S.
Foxconn dünya genelinde bir milyonun üzerinde kişi istihdam eden bir firmadır. Bir teknoloji firmasıdır.
Tekstil, elektronik, makine, demir çelik, ilaç, ambalaj, otomotiv, kimya gibi sektörlerde yatırımlar hızla artarken bölge dev oyuncuların da tercihi olmaya devam ediyor. Bilgisayar sektörünün dünya markası H P, dünyanın bir numaralı yatak yüzü kumaşı üreticisi Bekaert, elektronik üretimi ve lojistiğinde lider Foxconn ve Flextronics, polyester film üretiminde dünya çapında bir üretici olan Polyplex ve diğer yatırımcılar yüz milyonlarca dolarlık yatırımlarıyla Avrupa Serbest Bölgesi'ndeler. Avrupa Serbest Bölgesi yarattığı istihdamla ülke ekonomisine de önemli ölçüde destek oluyor. Tam kapasiteyle faaliyete geçtiğinde yirmi bin kişinin istihdam edileceği bölgede toplam yatırımın iki milyar doları, yıllık ticaret hacminin de on milyar doları aşması hedefleniyor. İnsana ve çevresine değer veren Şahinler Holding bu inanç ve vizyonunu Avrupa Serbest Bölgesi'nde de sürdürüyor. Atık yönetimi, arıtma tesisleri, yenilenebilir enerji projeleriyle insana ve çevreye verdiği değeri somut hale getiriyor. Sadece bugün için değil, gelecek nesiller için de yaşanabilir yarınlar yaratmaya özen gösteriyor. Avrupa Serbest Bölgesi, uluslararası standartlarda altyapısı, modern mimari anlayışı, yeni sanayileşme modeli ve kaliteye verdiği önemle başka hiçbir yatırım alanında olmayan ayrıcalıkları yatırımcılarına sunuyor. Avrupa Serbest Bölgesi, fırsatları başarıya dönüştürmek için doğru tercih. Gelin siz de bu gücü hissedin. Şahinler Holding güvencesiyle.